Merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca'daki iki yeni oyunu deniyoruz. Ben de e,
Toca ne? <laughs> P K X D'deki gerizekalı.
deniyoruz. <laughs>
Toca Boca'daki ne?
Neyse.
Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz.
Allah belanı.
Ben ay arkadaşlar yerine girdim. Şimdi oyun yaratıcı yerine giriyoruz ve buradan. Hemen birinci oyunumuz burada. Nerede lan?
Birinci bir iki tane oyun var zaten.
Heh yok. Ben ilk önce buna gireceğim. Evet Yiğit Efe bana ışınlan. Dur daha girmedim.
Tamam.
Heh şimdi ışınlan.
otuz bir geliyor.
Şimdi ışınlan. Evet birinci yerimiz böyle arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi klasik.
Ben daha yeni geliyorum burada. Bir de ben daha yeni geliyorum.
Allah.
Ulala ibili luli ulala.
Ve neden üç tane yapmış yani bundan? Ne gerek var?
Ya bu ne?
Ne gerek?
Ya bu ne?
Gel gel deneyelim be.
Hemen bu ne? Havuz var. Havuz değilmiş bu. Ola.
Aga be.
Hop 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 hop. Düştüm ben.
Hmm, neyse girmeyeceğim.
Sahte.
Bu Yiğit Efe.
Sahteleri de var.
Bu. Bu. Bu.
Evet.
Sıra sende gerizekalı. Pardon arkadaşlar.
Ya. İkimiz de düştük en azından.
Evet. Dur. Bu, bu. Bu.
Bu.
Bu.
Gel. Buraya atlamak istiyorum.
Uy.
Gel. Ee, buraya.
O, a, so, le, le, la, la.
Anladı.
Yanlış. O, so, la, le, o, so.
Unuttum ben. Allah.
E, nasıl geçecektik? Orta mı?
Şuradan, şuradan. Bu. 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 Ay. Nerelere basıyor?
Dur, geliyorum.
Gelsene. Onu nasıl becerdin?
Bilmiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ee, bu.
Olala, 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 olala.
Bu. Bu. Tamam. Geldim. Geldim, geldim. Elhamdülillah işte.
Tamam.
Hadi.
Ee,
Lan.
gittim ben. Atladım.
Orta.
Gittim ya.
Yeteneksiz geri. Neyse.
Geliyorum.
O la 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 la. Nerede lan benim petim?
Güzel.
Bir dakika. Woohoo! Bunu yapmak zorundaydım. Oha bu ne lan?
Ne, ne yaptın?
Lan bu ne? Lan dans havasına katıldım. Yardım et.
Nereye gel?
Dur.
Başardım.
Neydi buydu?
Başardım.
Buydu. Buydu. Bir dakika. No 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 no. Eee siktir şimdi ne? Oo. Yok. Bir defa bu. Bu. Ya biz neden ölüyoruz ya?
Dur.
One.
Bu kim oğlum?
Two. Ne? Ne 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 ne.
Buraya. Kime nereye atlayacağımızı biliyorum.
Ya gerizekalılar bizi takip etme.
Ee,
Uy kral.
takip ediyorlar bizi.
Ya.
İmdat hemen sıkıştım. Hemen. Hemen.
Neredesin?
Yardım kurtarma ekipleri sıkıştım.
Yok. Dur geliyorum. Bekle. Yerinde yerin neyse.
Oh böyle. Sırayla. Düşüyorduk. Oh no. Sırayla atla düşebiliyor muyum?
Esma. Öl lan. <laughs>
Araba kurtarma ekipleri.
Koçari. Ah! Geber da.
Ben de geberdim.
Ya yeter. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Aga ben burayı şeyle geçeceğim.
Ben yapıyorum.
Ben bunları hediyeli kelebekle geçeceğim.
Ya ya. Bununla mı uğraşacağım?
Hediyeli kelebek ne?
Ya ben gel. Ben buradayım. Uzaktayım ben. <clears throat> Hile var. <laughs> Orada bir hile var.
Aha. Gel.
Ben geliyorum ben kendim.
Uhu. Oğlum bu ne lan, mavi mavi. Uhu, uhu. Berrak su kadar berrak su.
Mavi mi? İğrenç. Ben kırmızı dedim. Araba kurtarma ekipleri. Araba kurtarma ekipleri. Yine sıkıştım.
Bekle. <laughs> Bekle.
<laughs>
Geber orada. Bekle bir geçsin arama kurtarma ekipleri. Ya gerizekalı beni tuzağa çekme.
Düştüm ben yine biliyor musun?
So le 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 le. Olsun.
Sen kelebek kullanmıyor muydun normalde?
Ya ben geçemediğim yerlerde kullanıyorum onu. Evet arkadaşlar, Baba Piro olduk. Baba Piro.
Oldu.
Piro.
Doğru. Aa, araba kurtarmaya gitti. Araba kurtarmaya gitti.
Bekle, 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 bekle.
Sonunda bir yerde düştüm.
Evet, ekipler gelene kadar sizinle konuşmak zorundayım efendim.
Birisi seni kurtardı senin yerine.
Bir dakika. E, pike, eh.
Sen kurtardı ne?
Bir dakika. Arama kurtarma ekipleri şu an başka e, operasyonda.
<laughs>
Ya dur.
Bekle öldüreceğim kendim geliyor.
Dur. Adam öldü. Lan yanlış yere gidiyorsun gerizekalı.
Geliyorum. O ne? Oğlum buradan değil mi?
Ben geçemiyorum. Ben kelebeği kullanacağım.
Ben dans ediyorum.
Beni bekle. Uhu. Selamun aleyküm dın.
Şarkı
Ben ben de çalacağım bak şimdi.
kelebek kullanıyor. Böyle. Böyle buradan gidiyor.
Bak şimdi. Neyse.
Aman hile yapacağım birazcık. <laughs>
Gerizekalı.
Hile bir de kendim öldüm.
Abi buraya çıkılmıyor.
Hile bir daha yapıyorum. Ne?
Ya buraya çıkılmıyor ki.
İki kere zıplamam lazım aynı anda. Ben böyle geçiyorum oğlum.
Lan bu ne? Yiğit Efe. Sonumuz geldi.
He.
Burada sonumuz geldi.
Sonum gelmedi benim. Ben yürüyorum. Valla.
Büyük bir ışık var bak. Hem de çok. Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olmamış.
Gözlerim bozuldu.
<laughs> Aha piyano var.
Ya piyano da isterim ha. <laughs> Aldım. Aa, düşüyordum. No. No.
Uuu, düşersek ebemiz ağlar.
Minecraft karelerinin üstünde. Ya sonuna bak, sonu yok.
Ne?
Neredeyse parkur sonu yok. Ben de ben en sona döndüm.
En sona. Yiğit Efe bitirmemize çok az kaldı. Seni bekliyor.
Ya ben de ya geliyorum ben.
Gel gel. Gerizekalı.
Kurtuldum sonunda.
Mal mal hareketler part bir.
Oha bu ne?
Bu ne? Oturuyor.
Oturuyor. Şu düğmeye bassana bir.
Neyse oturmuyor. Yürü. Yürü.
Dur. Oley burası bitecek bitecek bitmeyecekmiş.
Neredesin?
Benim dört tane parmağım var.
Adam checkpoint kullan. Boy lan senin.
Ne oldu?
Bir dakika boy. Alo neredesin?
Ne?
Gelme.
Buradayım.
Sen de ben de boyun kısalıyor görünüyor.
Oğlum adam uçakla uçuyor.
Boyum kısalıyor lan.
Ne?
Boyum kısalıyor. Ben de küçük görünüyor.
Yo.
Gel.
Allah razı olsun.
Ah. Ben de parkur iyi. Ben de de parkur iyi. İkimiz de parkur babası oluyor. Ben buradan atlarım.
Evet. Böyle böyle parkur. Ay on dakika olmuş video.
Kare kare. Ne?
Video on dakika olmuş arkadaşlar.
Ne ara lan?
Lan bu ne?
Trambolin. <laughs> Zıplar gider çekirge.
Ben geçtim.
Hoplar geldi.
Ne oluyor lan? Onunu satayım.
Bu ne? O neydi? Hadi ben geçiyorum.
Hakikaten o neydi lan? Ne?
Hadi ben. Ben geçtim bile.
Be. Neyi?
Lan!
Gel. Lan geride.
Lan kurtar beni. Şu çekirge yerine döndüm.
Geliyorum dur.
Zıplar gider çekirge.
Dur. Yo arkadaşlar şu an tıklamaya çalışıyorum.
Geliyor. Ay senin kutlamanı sıçayım.
Oğlum bu ne?
Beni düşürecek.
Ya bu ne ya? Biz bunun için mi uğraştık ya?
Parkur.
Neyse arkadaşlar geçelim diğer oyunumuza.
Ya ben ne yapacağımı biliyorum.
Ay. Evet arkadaşlar bir sonraki oyunumuz ise hemen girelim.
Geldin mi? Yine parkur.
Bilmiyorum, girmedim. Ne ay. Pardon. <laughs> Başka oyunun adını okudum.
Girdim ben şimdi.
Evet ben bakmıyorum bakmıyorum bakmıyorum.
Hadi.
Evet ışınlan bana ışınlan bana ışınlan bana. Işınlan bana. <laughs> Işınlan.
Hadi lan.
<laughs> Bir şey olmuyor. Hayırdır lan sen kime bakıyorsun?
Konuşma.
Lan oha bu ne? Yiğit Efe bu proların parkuru.
Yine parkur. Tutar yazıyor.
Saniyeli var. Oh no, saniyemiz var.
<laughs> Oh my god, saniye biterse ölüyoruz.
Saniye mi? Kendiliğinden çalışıyor lan. Sen hile yap.
Ben geçtim bile buraya. Ama bab.
Alo.
Ha.
Beni öyle yapmayacaksın.
Neresi?
Rakunumuz da yanımda. Benim
Gel.
pet değiştiriyorum dur.
Çok geridesin.
Karameli alıyorum yanıma.
Hadi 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 hadi. Na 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 na.
Lan ya. Ben bu karamel var bende.
İyi hadi ben de şunu çıkarayım.
Oha. Ne? Karameli aldım ben. Karamel ölürse. Karamelle ikimiz parkuru bitirmeye çalışıyoruz. Zaten karamel bu.
Lan bir dur.
Hadi. Bak. Niye birbirlerimize yardım etmiyoruz şu anda? Orada bekleyecek miydin öyle gerçekten?
Evet. Aa, düşeceğim, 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 düşeceğim. Tamam, düşmedim.
Düştüm ben.
Düşmedim, düşmedim. Aa! Artık düştüm.
<laughs> Ben de düştüm. Ya burası çok zor.
Hı. Gel.
Düşmedim, düşmedim, düş, düş, düşmedim. Bu kim oğlum?
Ha? Pembe saçlı.
Yaprakların üstünden zıplıyoruz. Zıplayacak sandı herhalde.
Oğlum bu ters gidiyor lan. Oğlum adam ters gidiyor.
What? Ters gidiyor gerçekten o. <laughs> Ya çok zor sonu. Sonu çok zor değil mi? Oo, lan ters gittim az önce ben de var. Hemen yardım etsene, benim kucağımda karamel var.
Gel.
Hem onu taşıyor.
Gerizekalı gel şuraya. Ya kucak isteği atıyorum gerizekalı.
Alıyor, bende bir karamel var. Öyle çalışmazsın.
Tamam in.
Geldim.
İn. Bak böyle atlayabilirsin.
<laughs>
Ben bu arada dikkatsizliğimden şey yaptım. Aa! Abi ben oraya kadar.
Ya bunlar yastık. Yastık. Yastık beni öldürdü.
Lan ben yastığa oturdum.
Oturma, zıpla.
Arkadaşlar bu baba piroların da parkuru. Bu ne?
Koltuk var. Üstüne otursak mı acaba?
Lan yine koltuk var.
Dur. Dur lan.
İ T F.
Evet.
İ T F.
Ben gelemedim.
Üstümüze bak. Üstümüze bak.
Geldim. Ne?
Daha bir sürü var.
No.
Üç dakikamız kalmış. Bitirmek için.
Ne?
Üç dakikamız kalmış.
Ne?
Üç dakikamız kalmış bitirmek için.
Üç dakika değil o. Zamanlayıcı o. Biz ne zaman ne kadara kadar bitiriyoruz diye sayıyor.
Lan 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 ne oluyor?
Oğlum geldim ben.
Uh.
Hangi?
Lan! Oğlum nimete basılmaz lan.
O değil. O.
Ben basmam aga.
İpin üzerinde.
Aga ben basmam. Oğlum ben basmam.
Geldim. Hile yaparak geliyorum. Bekle. Hile birazcık uzun.
Gel. Gel gerizekalı gel. Ya yürü düz yürü.
Ha, doğru lan.
Bir şey olmuyor. Ya ben nimetlerin üstüne basamam.
Dur. Ben bas. O mesela bakarsan Kazım Usta Kazım Usta da bize domates atıyor.
Ben böyle gideceğim. Ne alaka oğlum? Şimdi konuyla ne alaka?
Gerçekten ben oynarken bana domates atıyor Kazım.
Ya konuyla ne alaka? Abi bu çok zor.
Ben burada, burada çok zorlanıyorum. Hile mi yapsak acaba? Senin kuşun var. Araba kurtarma ekipleri yine sıkıştım.
Dur dur. O zaman lava git gerizekalı.
Araba kurtarma ekipleri nerede?
Lava git o zaman gerizekalı.
Hile yapacağım. Burada. Atlayıp.
Oğlum kız geçti, biz hala geçemedik.
Gel ya. Zıpla burada.
Ya ben hile yapacağım.
Araba. Gel. Kanguru.
Gel.
Düşecek deyip. Dur.
Oğlum bu ne lan?
Şuraya gitmemiz lazım.
Lan daha bir tane daha katman var.
Ve ben oraya çıkmadım. Çıktım. E bu kolay. Şöyle yapa yapa gidiyor işte.
Kolay. Evet.
Zıplama şeyleri kolay da bizi zıplatanlar. Kelebeğin gelemiyor bu arada şu anda.
Bakayım. Nerede? Ne yapayım oğlum?
Oğlum ben yer değiştirdim oğlum. Kurtar beni hemen. Bayrak değiştirdim yanlışlıkla.
Neredesin?
Kurtar. O ipin oradayım. Hı. Hı. Oldu.
Oğlum üçgen bu. Hile var. Üçgen bu.
Ne?
Üçgen bu.
Yiğit Efe biz ben nimetin üstüne basmam ya.
Pasta.
Bu ne kanka? Kanka ben nimetin üstüne basmam.
Pasta. Aa, evet.
Ne?
Hiç duruyor mu? Pastaların üzerine basılmaz ama ya gerçekten. Bu ne?
Gel gel.
O kadar emek, e, o kadar emek istiyorlar yapmak için.
Gel.
Biliyorsun değil mi?
Evet. Bir de öyle özel yapım bir sürü para gidiyor.
Ya. Allah beni ne
Lan yanlış yere gidiyormuş.
dur. Azu bayrağı. Koltuklar niye ters?
<laughs> Bilmiyorum. Ya ama çok zor.
Ne?
Çok zor bu. Çok uzak yapmış.
Evet. Çok uzağa koymuş. Evet doğru.
Arkadaşlar çok uzak koymuş. Bu ne?
Ne yapacağımızı biliyorum. Ne? Bisikletle olmadı. Ama yapılıyor.
Ya olmuyor sonuncusu.
Onu ben yaptım. Yani yaptım ben.
Dur geliyorum.
Çağırıyorum seni.
Dur ge- gelebilirsin.
Çağırdım mı?
Hı, nereye gideceğiz ha?
Tamam. Pembe küpler kolay.
Mavi küpler de kolay. Bence kolay değil. Uzak koymuş yine.
Evet yine adam bunlardan çok uzak koymuş.
Ya uzak koymuş. Bu ne ya?
Bu ne ya? Hile artık. Uh, geçtim ben. Seninle konuşurken öldüm.
Geçtim.
Dur. Uh, geliyor.
Gel sen geçemeyeceksin ha.
Geldim.
Heh.
Ya bunlar kolay.
Oğlum varmak üzereyiz.
Zaten herkes yapar. Tamam. Oyun bize iyilik yapıyor şu anda. Yapmaya başladı. Ya hala üst katı da var.
Arkadaşlar.
Bunun üstü de var.
Ya yeter. Abi yeter, bu ne?
Dur geliyorum ben. Lan ben daha yukarı bile çıkmadım. Lan orada nasıl öldün?
Abi yukarısı çok zor. İtefe gittikçe zorlaşıyor katman katman. <laughs> Oğlum çıkılmıyor.
Evet.
<laughs>
Hile var.
Çıkılmıyor. Heh.
Ayağım aa, çıktım ben. Şimdi burada düşmememiz lazım. Evet, oldu.
Tamam.
Tamam. Düşüyordum.
Son günüme... Lan! Hayır!
İ T F bana yardım et.
Bazıları kolay, bazıları zor.
Ben diğer şeyde kaldım.
Ne?
Yardım et. Altındayım. Gerizekalı.
Dur, geliyorum.
Yer.
Neredesin?
Dur.
Öldüm.
Heh, buradan al beni. Üstüme tıkla.
Neredesin? Aha. Ben seni anca gördüm biliyor musun?
Hı, Allah razı olsun.
Buradan mı gidiyorduk?
Evet.
Evet. Kafa da gitti benim.
Oğlum ağacın üzerinden gideceğiz.
Emzik mi?
Bu arada zıplayarak gitmene gerek yok.
Emziğe emziğe benziyor. Ne?
Ama bu da çok zor.
Bu, bu ne?
Oğlum bu da çok zor. Heh.
Geldik anca.
Yani anca.
Götümüz bellenecek gibi parkurlar. Affedersiniz arkadaşlar, videosu kalın.
Dur dur.
Ha gerçekten öyle, çok zor parkur.
Oğlum bunlar ikili atlayabiliyor.
Şangırı. F B I. Ya sen neredesin?
Ben buradayım. Neredesin?
Sen benim çok önümde gitmişsin. Hı? Şangırı. İyi oldu. Bu ne ya? Yine çok uzağa koymuş adam bazılarını.
E, lan bu ne? Lan oğlum bu ne?
Kuluçka makinesine benziyor. Kuluçka makinesine benziyor.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Benziyor bana. Üçgen yine. Oğlum bu çok uzun üçgen parkuru.
Bir defa bitirmek üzereyiz. Ne oluyor lan?
Kim ağlıyor amına koyayım? Birisi ağlıyor.
<laughs> Yakında ben de ağlayacağım ya.
Geçtim.
Oğlum bu ne?
Ne?
Çok uzun yapmış.
Çok uzun gerçek. Yar ben sona geldim finale.
Nasıl geldin gerizekalı?
Bir tane Rumi diye çocuk yardım etti. E, uç uç kelebek.
Ya bana niye yardım etmiyor?
Ve
Rumi senin ben.
geldik.
Oh be.
Bitti. Artık artık ağlayabiliriz.
Abi ben havaya uçacağım.
Ağla evvel ağla, iki saattir bunu uğraşıyor.
Dur sıradaki oynamaz. Neyse. Sıradaki oyunumuz. Bu arada hepsi ben neyse. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum.
Vallahi ben gelmeyeceğim.